Oyunun katledilmesi, üç puanımızın bizden alınıp da göz göre göre rakip tarafa verilmesi bizim maçtan sonraki haykırışlarımız da ortadaydı zaten. Anadolu kulüpler olarak veya da Antalyaspor olarak biz hakkımızın yenmesine, yenilmesine müsaade etmeyeceğimizi de her platformda söylüyoruz. Bundan sonra da bunun arkasında duracağımızı da dile getiriyoruz. Ama e, ilahi adalet diye bir şey var. Gerçekler zaten çok uzun sürmeden ortaya çıktı. E, ortaya çıktığı için de haklı haykırışlarımızı da tüm Türkiye tekrardan duymuş oldu. Bununla alakalı e, özürle beraber e, tekrardan başarı ve destek mesajları alıyoruz. Bunlarla alakalı da çok şükür mutluyuz. Cuma günü Kulüpler Birliği toplantımız var. Ee, orada bunları zaten geniş e, açılı olaraktan masaya yatıracağız. Bunların hepsi üzerine bir toplantı yapacağız, konuşacağız, görüşeceğiz. Şimdi benim için artık bu saatten sonra Türkiye Futbol Federasyonu, M H Y K veya da herhangi bir kurum fark etmiyor. Ee, kim haksızlık yapıyorsa, haksızlığa kim ışık tutuyorsa, buna çanak tutuyorsa, bir lobi oluşturuyorsa bunların hepsi zaten görev almamalı. Kim olursa olsun. E, hepsi de bu yani doğru böyle kutsal görevlerin başında olmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani temiz bir lig, güzel bir lig, e, şaibesiz böyle e, yani problem olmayacak, yaşanmayacak lig içerisindeki bütün çözümlere biz Antalyaspor olaraktan açığız. E, yabancı hakemse bu ligin tekrardan izlenilebilir, kaliteli bir ortama gelmesinde biz o zaman tam destek veririz bu konuya. Ya ben yani çok bunun doğru olduğunu da düşünmüyorum yani. Fenerbahçe Spor Kulübü şampiyonluğa oynayan bir kulüp, e, başarılı bir kulüp. Yıllar çok uzun süredir emek verilen emekler var yani orada çok ciddi çabalar var. Yani çok hızlı bir şekilde veya da öfkeyle karar alıp da bir alt lige çekilmesinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama tabii ki onların kendi takdiri, kendi camiaları, kendi aileleri. iki Nisan'da onların da kongreleri var. Biz de onu dışarıdan sizler gibi bir göz olaraktan merak ediyoruz, izleyeceğiz. Ee, bizim için önemli olan Antalyaspor, Antalyaspor'un varlığı ve ne yaptığı, ne yapacağıdır bundan sonra. Vallahi Erdem Bey'in bu açıklamalarını ben dinlemedim ee, ama şöyle söyleyebilirim. Şimdi bizim zaten haykırışlarımız veya da yaşadığımız problemlerin hepsi Galatasaray maçındaydı. O zaman ilk önce şöyle bir şey yapalım, çıkalım, diyelim ki bir açıklama yapalım. Antalyaspor'un gerçekten de bizimle oynadığı müsabakada penaltısı verilmemiştir. Ee, pardon, onların lehine verilen penaltı <clears throat> penaltı değildir. Bizim attığımız gol offside'tir. Yani ilk önce bir temizliğe başlayacaksak buradan başlayalım. Ben her zaman söylüyorum, tekrar da söylüyorum. Lehimize olan kararlarda sessiz kalıp da aleyhimize olan kararlarda ortaya çıkıp da bağırıp çağırıp da bir sonraki haftalardaki yaşayacağımız müsabakalarda kendi lehimize bir şeyler olmasını istiyorsak o zaman zaten bu lig düzelmez. Biz kendi lehimize böyle istemiyoruz. E, hatta Gaziantep maçında penaltısı Gaziantep'in verilmedi. E, öncesinde faul oldu zaten bizim de kendi futbol üstadlarımızla veya da kendi gözümüzle gördüğümüz bir faul var. Ama önceki haftadaki yaşananlar olmasaydı Gaziantep'in penaltısı verilebilir miydi?
Verilebilirdi yani. yüzde altmış, yüzde yetmiş oranına çıkardı. Yani ilk önce bunu da eleştirmek lazım. İlk önce kendimize bakmamız lazım. Aleyhimiz olduğu zaman ortalığı yaygaraya veriyoruz. Lehimiz olduğu zaman puan bize yazdı, ne olursa olsun. Hiç doğru bir ortam değil bu. Ya ben bunu çok doğru bulmuyorum. Tekrar söyledim yani. Gerçekten de temiz bir lig istiyorsak bunu çıkıp da biz evet Galatasaray Antalyaspor'la bir maç oynamıştır. Penaltı hakkımız değildi ama hakemin inisiyatifiydi. E, golümüz ofsayttı denilebilirdi. Yani açıklama oradan başlar. Temiz bir lig istiyorsak ilk önce kendimize yapılanlardan başlamamız lazım. Bence kesinlikle çok doğru bir karar, çok doğru bir netlik. Yani o video kayıtlarını hepimiz izledik, hepimiz dinledik. Yani o anki psikolojim ne dedi onu ben bilmiyorum. E, oyuncuların tepkisine baktım gibi böyle profesyonel hakemlerin böyle cümleler kurması gibi bir şey söz konusu dahi olamaz. Çok yani talihsiz konuşmalardır, çok talihsiz video kayıtlarıdır onlar. E, düdüğünü asması gereken çok ciddi sayıda hakem var. Bence assınlar, e, bu işi yapacak düzgün insanlar gelsinler diyorum ben.